Gelsin karşıya çıkalım. Gel baba. Arkadaşlar merhabalar. Hoş sefa geldiniz. Yine rüzgarlı bir Erzurum'da herkese kucak dolusu selamlar ve saygılar ve hürmetler arkadaşlar. Şimdi bahar aylarının gelmesiyle birlikte böyle toprak köpür köpür bu atlarımıza da yansıyor ister istemez. Şu an atlarımızın tamamı böyle kıpır kıpır. Bundan dolayı da ister istemez bahar aylarında istenmeyen sakatlıklar meydana gelebiliyor maalesef arkadaşlar. Bunların önüne büyük ölçüde geçebilmek adına lonj yaptırıyoruz. Hem atımızın hamlığını alabilmek için bu bir ön antrenmandır aynı zamanda. Hem de böyle oluşabilecek sakatlıkları minimuma indirgemek açısından arkadaşlar atımıza lonj yaptırıyoruz. Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur. Evet. Altımızı tımar ettik. Böyle dışarıya aldık. Şimdi önce ufak ufak yürütüyoruz. Sol yan ve sağ yan şeklinde. Ondan sonra dört nala çıkartacağız arkadaşlar. Gel. Baba, baba. Şimdi bir de diğer tarafa dön azıcık. Arkadaşlar bu şeyi lonj ipini arkadaşlar kesinlikle kantarmaya takmanızı öneririm. Dönüşlerde bu çok yardımcı olacaktır. Şimdi yer yer biraz sesimi de yükseltebilirim. Ondan dolayı da şimdiden kusura bakmayın. Çek. Çek. Atınıza lonj yaptırırken arkadaşlar sadece atınız dönsün. Benim yaptığım gibi atla birlikte siz de dönmeyin. Yoksa <laughs> başınız dönebilir. Çek. Aferin. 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 Arkadaşlar böyle atınız istediğinizi yaptığında da ona böyle güzel güzel konuşun. Ses komutlarıyla birlikte alıştırın. Sol arka ayağımızda maalesef bir istenmeyen kazamız meydana gelmiş. Ona da gerekli işlem uyguladık. Zaten şu an kanalımızda da o mevcut. Mavi sprey. Merak eden arkadaşlar geçip kanaldan onu da izleyebilir değerli takipçilerim. Onu da söylemiş olalım.
Aferin. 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 Evet, yavaştan atımızın damarları çıkmaya başladı. Dur gel. Oğlum bir dur, bir dur. Evet, şurayı bağlayıp atımızın gerdan kırmasını sağlayacağız. Boynu biraz fazla dik geldi bana. Hah. Çek. Çek. Aferin. Aferin. Çek. Aferin. Ay. Yürü. Arkadaşlar Altay'da sağ yan zayıftı. Red veriyordu sürekli ama lonjları yapa yapa gördüğünüz gibi Allah'a şükür artık sağ yanımız da aynı sol yan gibi güzelleşti. Hola. Aferin lan. <laughs> Aferin. Aferin, aferin, aferin. Şimdi biraz sağ yan koşacağız dayı. Tamam. Relax ol. Sakin ol. Heh. Diğer taraf, diğer taraf. Heh. Hey! Çek! Çek! Yürü! Aferin.
Arkadaşlar atınızı hem birden hızlandırmıyorsunuz hem de birden yavaşlatmıyorsunuz. Bu da ciddi sakatlanmalara sebep olabilir. Şöyle ben biraz mesafe vereceğim. Şöyle biraz, çünkü çok fazla yakın olduğumuz zaman ister istemez biraz stres olmaya başladı. Bu stresi ortadan kaldırabilmemiz açısından buna da çok dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda böyle lonj yaptırırken atımız kesinlikle ihtiyaç hali geldiğinde, yani idrar zamanı geldiğinde atımızın işemesi ve büyük abdestini yapmasında arkadaşlar müsaade ediyoruz, yavaşlatıyoruz. Atımız ihtiyacını rahat görebilmesi için binişlerde de bu çok önemli. Aha. Çek. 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 Aferin. Çek. Aferin. Aferin, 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 aferin. Hadi. Ay. Aferin. Aferin sana. Şşş. Bekle biraz nefeslen. Gördüğünüz gibi zaten böyle damarları çıkmaya başladı. Ha dayı. Şimdi gerçi biraz daha devam edelim. Şöyle hafiften yürütelim. Arkadaşlar bugünkü antrenman programımız bu şekildeydi. Siz de bahar aylarında atlarınızla birlikte bu şekilde bir antrenman yapmanız kesinlikle atınızın sağlığı için çok önemli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olunuz değerli takipçilerim. Videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu likelamayı, altında yorumlarınızı yazmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.